Daha beni ne kadar tutacaksınız?
Ulan uzatma işte. Hayatını Celal Baba'ya borçlusun. Birkaç gün daha bizimle berabersin.
Tamam da sıkıldım ya kaç gündür bu evde.
Otur oturduğun yerde. Kurtlanma. Kim bu şimdi ya?
Şevko abidir.
Şevko abi sen misin?
Ne oluyor ya?
Bana da silah ver.
Sakin olun.
Konuşma lan, yürü!
Tamam. Handan'a söyleyin. Anlaşabiliriz. Ne oluyor lan?
Söyle Sarp.
Baba Şevko'yu vurmuşlar. Durumu ağır. Hastanedeler şu an.
Başladı demek. Nerede vurmuşlar? Kim vurmuş? Var mı bir gören duyan?
Baba Tahsin'i almışlar, Tahsin'i. O yüzden kopmuş kıyamet.
Ne diyorsun sen Sarp? Neredesin sen şimdi peki?
Yoldayım. Tahsin'le oyun oynadığımız yere gidiyorum. Büyük ihtimal Tahsin'in işini bitirip oraya gömecekler. O görüntüler de işlerine yarayacak.
Yetiş Sarp. Durdur onları.
Tamam baba.
Herkese haber verin. Bütün adamlar kebapçıda toplansın.